Elinizde paha biçilemez bir servet olduğunu hayal edin. Ama bu servetin üzerinde binlerce canın kanı, binlerce ruhun ahı olduğunu bilseydiniz. Onu yine de harcar mıydınız? Yoksa sonsuza dek karanlık bir mağaraya, zamanın unutulmuş derinliklerine mi hapsederdiniz? iki bin yirmi altı yılının ilk aylarında, Akdeniz'in dalgaları altında yapılan sismik araştırmalar, tarihin en karanlık sırlarından birini yeniden gündeme taşıdı. Derinliklerde tespit edilen devasa metal yoğunluğu tüm tarih dünyasını ayağa kaldırdı. Tek bir soru yankılanıyor, bu, Avrupa'yı dize getiren kaptanı Derya Piyale Paşa'nın kayıp hazinesi olabilir mi? Bugün, yalnızca bir amiralin değil, korsanlıktan paşalığa uzanan bir efsanenin saklı mirasının peşindeyiz. Hazırsanız, tarihin en karanlık sularına dalıyor, dalgaların ardındaki sırları aralıyoruz. Piyale Paşa sıradan bir denizci değildi. O, Sakız Adası'nı tek bir mermi patlatmadan teslim alacak kadar zeki bir strateji dehasıydı. Ancak kazandığı zaferlerin ardında devasa bir ganimet bıraktı. Tarihçiler, paşanın bu serveti devlet malı ve şahsi mülk olarak ayırdığını söyler. Ama asıl gizem burada başlıyor, korsanlık yıllarından kalma, kaydı tutulmamış saf altın sikkeler, elmas işlemeli kılıçlar ve antik mücevherler nerede? iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş verileri, Ege Denizi'ndeki batık gemi sayısının tahmin edilenden çok daha fazla olduğunu gösteriyor. Uzmanlar, Piyale Paşa'nın özellikle Sakız Adası ve Çeşme kıyılarında, yalnızca şifreli bir harita ile bulunabilecek gizli depolar inşa ettiğine inanıyor. Bu depolar sıradan saklama alanları değil, dönemin en karmaşık tuzak sistemleriyle korunmuş, ölümcül mekanizmalar ve çözülmeyi bekleyen esrarengiz sembollerle dolu. Geçtiğimiz aylarda denizaltı arkeologları tarafından bulunan ve üzerinde Piyale Paşa'nın mührü olduğu iddia edilen eski bir sandık, tüm teorileri altüst etti. Bu izler, bizi Anadolu'nun güneyindeki ıssız koylara yönlendiriyor. Yeraltı şehri benzeri sığınaklar, kıyıya paralel uzanan gizli mağara tünelleri. Belki de Paşa'nın serveti yalnızca bir efsane değil, dalgaların altında saklanan bir gerçek. Ama asıl soru şu, Piyale Paşa bu hazineyi neden sakladı? Bazılarına göre gelecekteki büyük savaşlar için bir ihtiyat akçesiydi. Bazılarına göre ise denizlerin ruhuna verilmiş bir söz. Belki de gerçek miras, altınlar değil, bize bıraktığı bu devasa bilmecedir.
Bugün bir yerlerde, dalgaların altında ya da toprağın derinliklerinde keşfedilmeyi bekleyen bir gömü var. Eğer o dönemden kalan gizemli bir harita elinize geçseydi, bu büyük define avına nereden başlardınız? Sakız Adası'nın sarp kayalıklarından mı, yoksa Çeşme'nin derin sularından mı? Kendi teorilerinizi ve bu gizemli yolculuk hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Tarih, yalnızca cesurların çözebileceği bir şifredir. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.